Mehmet'in kol saatine göre duvar saati kırk beş dakika geri kalmıştır. Kol saati on bir on beşi gösteriyormuş. Gösterdiğine göre duvar saati kaçı gösterir? Bakın arkadaşlar on bir on beşten kırk beş dakikayı çıkaracağım. Geriye doğru gideceğim. Bakın sıfır sıfır kırk beşi çıkarıyorum. Şimdi çıkarma işleminde bakıyorum on beşten kırk beş çıkmaz. O yüzden buradan buraya bir tane saat alıyorum. Bir saati bu tarafa atıyorum. Yani bir saat altmış dakikadır. Şimdi bir saat dakika kısmına gelirken bir saati dakikaya çevirmek zorundayız. O yüzden buraya altmış olarak gelir. Bir saat bu tarafa altmış dakika olarak gelir. E burada altmış, burada da on beş vardı. Şunlara bir bütün olarak bakın. altmış, on beş daha yetmiş beş eder. Şimdi yetmiş beşten kırk beşi çıkaracağız. yetmiş beşten kırk beş çıkarsa otuz kalır. Noktayı koyuyorum. on, bakın burada on birdi. Buradan on birden bir saati bu tarafa aldım. O yüzden burada on kaldı. ondan sıfır çıkarsa da on kalır. on otuz olmalıdır saat. Bakıyorum Denizli şıkkına bakın. on otuz yani onu bir şey geçiyor değil mi? Bakın onu bir şey geçtiği zaman on ile on bir arasını gösterir bakın. Bu şekilde. otuz olduğu zaman da daha ne demiştik? Yelkovan tam altıyı göstermelidir. Bu şekilde cevabımız Denizli olur. Bunu arkadaşlar parmak hesabı yaparak da yapabilirdiniz. Bakın kırk beş dakikayı otuz dakika ve on beş dakika olarak hesaplarsanız otuz dakika ve on beş dakika toplamda kırk beş dakika eder. Bakın on bir on beşten önce on beşi çıkarın. Nereye gelirsiniz? on bire gelirsiniz. on birden de yarım saat geri giderseniz on otuza gelirsiniz. Bu şekilde parmak hesabıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde çıkarma yöntemiyle de yapabilirsiniz. Aynı şeydir. Şimdi ben hazır yeri gelmişken diğer saatlerin de kaç olduğunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar burada hem akrep hem yelkovan on ikiyi göstermiş. O yüzden saat on iki. Bakın burada akrep on ikiye yetişmek üzere. on bir ile on iki arasında. O zaman ne olacak? Bakın burası da dokuza gelmiş. dokuz kere beş kırk beş. Yani on bir kırk beş. Bakın burası on bir kırk beş. Ceyhan'a bakıyorum. Bakın onu biraz geçmiş ve burası yelkovanda üçü gösteriyor. üç kere beş on beş. Yani onu on beş geçiyor bakın burada da. Bu şekilde ifade edilir. Cevabımız Denizli. on otuz burada. Bakın burada net bir şekilde görelim. on ile on bir arasında onu bir şey geçiyor demektir. Yelkovan altıyı gösterdiği için de otuzdur. on otuz bu şekilde ifade edilir. Cevap Denizli.